Sensörler nedir? Sensörler çevresel değişkenleri algılayan ve bu bilgileri elektriksel sinyallere dönüştüren cihazlardır. Endüstriyel otomasyondan ev uygulamalarına kadar geniş bir yelpazede kullanılır. Sensörlerin çalışma prensibi. Sensörler algıladıkları çevresel değişkenleri bir algılama elemanı aracılığıyla algılar ve bu bilgiyi elektriksel sinyallere dönüştürerek dışarıya iletir. Sensörlerin kullanım alanları, sensörler, endüstriyel otomasyon, akıllı ev sistemleri, güvenlik ve güvenlik, otomobil, otomotiv ve sağlık gibi birçok alanda kullanılır. Her alan için özel sensör tipleri vardır. Sıcaklık sensörleri. Sıcaklık sensörleri ortamın sıcaklık değişimlerini algılar ve bu bilgiyi dijital veya analog sinyallere dönüştürür. Endüstriyel uygulamalardan ev otomasyonuna kadar yaygın olarak kullanılır. Hareket sensörleri, hareket sensörleri hareket algılama yeteneğine sahip cihazlardır. Genellikle güvenlik sistemlerinde, aydınlatma kontrol sistemlerinde ve otomasyon uygulamalarında kullanılır. Işık sensörleri. Işık sensörleri çevresel ışık seviyesini ölçer ve bu bilgiyi elektriksel sinyallere dönüştürür. Aydınlatma sistemlerinde veya fotovoltaik sistemlerde kullanılır. Nem sensörleri. Nem sensörleri ortamın nem seviyesini ölçer. Bu sensörler HVAC sistemleri, çevre izleme ve tarım uygulamaları gibi alanlarda yaygın olarak kullanılır. Basınç sensörleri, basınç sensörleri gazların veya sıvıların basınç seviyelerini ölçer. Endüstriyel otomasyon, su yönetimi ve otom otomotiv endüstrisinde yaygın olarak kullanılır. Gaz sensörleri, gaz sensörleri havadaki belirli gazları algılar. Bu sensörler güvenlik uygulamaları, hava kalitesi izleme ve endüstriyel gaz sıkıntısı tespiti için kullanılır. Sensörlerin geleceği ve teknolojik gelişmeler. Sensör teknolojisi hızla gelişiyor. IoT ile entegre olan sensörler daha akıllı ve verimli sistemlerin oluşturulmasını sağlıyor. Gelecekte sensörlerin daha hassas, minyatürize edilmiş ve çok fonksiyonlu olması bekleniyor.